Alo, iyi akşamlar.
Ben de buyurun. Buyurun.
İyi akşamlar Sayın Tanburacı.
İyi akşamlar, nasılsınız? Sağ olun.
Efendim biz karşılaşmayı yorumladık, değerlendirdik. 2 gün geçti ama biz maçtan çok özellikle siz de Kayseri'ye geldiniz. Kayseri'de sık sık gelip gidiyorsunuz. Özellikle Kayseri'deki spor tesislerini beğendiğinizi de her zaman dile getiriyorsunuz. Yazılarınızda, programlarınızda ön plana çıkartıyorsunuz. Özellikle biz bu karşılaşmada Kayseri'de edindiğiniz hava konusunda gerçekten Kayseri'deki spor severler, futbol severler takımlarına sahip çıkıyorlar mı, destek veriyorlar mı? Bu anlamda nasıl bir izlenim edindiniz? Bu konularda sizden biraz bilgi almak istiyorum.
Şimdi gönlümüz Kayseri ile beraber. Oraya gelip gittikçe Kayseri'nin gelişmesini böyle meraklı gözler, alkışlayan avuçlarla seyrediyoruz. Ancak futboldan örnek vermeye geldiğinizde bu söylediğiniz laflara İngiltere'yi size işaret edebilirim. Orada bütün şehirler kendi takımını tutar. Ama maalesef Türkiye'de Galatasaray, Fener, Beşiktaş <laughs> nereye gitsen karşına çıkar. Liverpool Liverpool'ludur. Chelsea'de Chelsea, Nottingham'lı Nottingham'lıdır. Kayseri'nin de öyle bir potansiyele sahip olmasını istiyorum. Çünkü şehrin büyüklüğü, şehrin gelişmesi ve futbol takımının iyiye yönelik adımlar atması yanında Kayseri taraftarının onlara sahip çıkmadığını görür gibiyim. Bu iş amigolukla, bu iş bedava biletle, bu iş tribünleri kuru kalabalık olarak doldurmakla olmaz. Kayserili takımına eğer değer veriyor ise onun maçlarına gitmeli. Öyle güzel bir stadınız var ki dünya milletleri dahi bu stada gönül bırakır ama maalesef ki tribünleri boş. Böyle bir takımın başarılı olma yüzdesi fevkalade düşüktür. Şunu söylemek istiyorum. Kayserili mutlak surette Mehmet Özhaseki'nin, belediye başkanı sevgili Mehmet Özhaseki'nin yaptığını, Kayserispor Kulübü Başkanı'nın yaptığını yapmalı ve bu yöreye, bu kente, bu takıma sahip çıkmalıdır.
Efendim spordaki şiddet yasası çok ağır maddeler var biliyorsunuz kanun içerisinde. Bu bilet konusunda da artık bedava bilet konusunda artık bütün kulüpler gerçekten inanılmaz bir mücadele veriyor. Bu anlamda neler söylemek istersiniz?
Şunu söylemek isterim ben. Bütün kentler asil ruha sahip olduğunu taraftarıyla ispat etmelidir. Böyle bir yarışa girmeliler. Herkes de demeli ki helal olsun Kayseri taraftarına ki diğer bütün şehirlere örnek temsil etti. Örnek oldu. Şimdi parayla bilet satmanın, taraftarlara bedava bilet vermenin, şiddet yasasının falan falan bunların hepsini bir tarafa koyun. İnsanoğlu tuhaftır. Her türlü haksızlığa veya her türlü bedavacılığa alışıktır. Lafımın başına geliyorum. Kayseri eğer ticarette mahir olarak tanınıyorsa taraftar olarak da işte biz buyuz, biletimizi, paramızı öder alırız, kombinemizi alırız deyip bütün Türkiye'ye örnek olması lazım. Kayseri'den beklenen budur.
Yani taraftarlık apayrı bir olay diyorsunuz.
Tabii yani iyi gününde kötü gününde Liverpool'lu ne diyor? Asla yalnız yürümeyeceksin. Kayserili veya Antepli veya İstanbullu ne diyor taraftar? Vallahi kardeşim avanta bilet verirsen gelirim, yoksa ben seni zorlarım. Yani bu mantık değildir. Bu o yörenin kalitesini ortaya koyar. Ben ki Kayseri'yi bu kadar gelişmekte olan bir kenti temsil eden taraftarın da asil tavrını bekliyorum. Takımına sahip çıkmasını bekliyorum.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok önemli bir analiz yapmışsınız Kayseri'de. Ümit ediyoruz önümüzdeki günlerde tekrar sizi Kayseri'de misafir etmek isteriz.
Sağ ol canım. Teşekkürler. İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.